Arkadaşlar, bugün size 40 yaşından sonra hayatınız boyunca çektiğiniz diz ağrıları sıkıntısının önlenmesi için yapmanız gereken bir kürden bahsedeceğim. Yani 40 yaşından sonra başlıyorsunuz uygulamaya. Yani genelde erkeklerde çok olur bu. Çok da bana gelip soruyorlar, yardım istiyorlar. Ne yapabiliriz diyorlar. İşte bunun cevabı bu, şu anda açıkladığım gibi. Şimdi 40-50 yaşlardan sonra dizlerinizdeki sıvı kaybını kontrol altına alabileceğiniz bir kürdür bu. Bu kuşburnu bilirsiniz. Kuşburnu eğer öğütülerek çekirdeğini ayrı, dışını ayrı ya da ikisini birlikte öğütülerek, yani kırarak 5 dakika boyunca kaynatırsanız elde etmiş olduğunuz su soğuk olarak günlük bir bardak içilmesi ve bunun 3 hafta devam edilmesi dizlerinizdeki sıvıyı takviye etme açısından çok çok önemli. Biz fitoterapi eğitimi alırken bunu öğreniyoruz. Etken maddesi, çekirdeğindeki etken maddesi eklem sıvısı takviyesi için süper bir şey. Yok, öbür türlü derseniz sıcak sıcak içimi ise üst yolu solunum yollarına çok faydası var. Ayrıca tabi C vitamini yönünden de çok zengin kuşburnu. Şimdi ben şöyle yapıyorum açıkçası ve Amasya, Tokat, Çorum bölgesinde bunun marmelatı, pekmezi, şurubu falan yapılabiliyor. Ama ne yazık ki bilmedikleri için içindeki çekirdeğini, posasını makinede sıktıktan sonra atıyorlar. Keşke o atanlar bana verseler o malzemeyi. Ben bulamıyorum. Bakın ben bugün kış mevsimi olmasına rağmen bir arkadaş da Kahramanmaraş bölgesinde it burnu derler. Buldum böyle bir tas kadar. Onu önce soğuk suyla güzel bir yıkadım. Tertemiz pırıl pırıl yaptıktan sonra kendi makinem var. O makinede bunu çektim arkadaşlar. Kabuğuyla, çekirdekleriyle beraber. Şimdi bu çekirdeğini 5 dakika süreyle kaynatmazsanız o içindeki şeyi salmıyor. Etken maddesini salmıyor. Dolayısıyla 5 dakika kaynatıyorsunuz. Soğuyana kadar içinde duruyor. Süzüyorsunuz. Süzdükten sonra da onu dolaba koyarsınız. Sabahları aç karnına yemek kahvaltı öncesi birer su bardağı içmenizde fayda var.
Efendim, tabii yine süzüp de sıcak içerseniz o zaman üst yolu solunum için gayet güzel şifa verici bir şey. Yani kuşburnu Anadolu şifacılığının da en önemli bir şifa kaynağı bitkisi, meyvesi ne derseniz deyin. Bunda anlaştık değil mi? Şimdi gelelim saç kıran. Şöyle haftalık şeye bakıyorum da duruma. Ondan sonra o durumda şöyle diyor. En çok diyor sana müracaat edilen sorun saç kıran ikinci sıradaymış. Peki.